Merhaba arkadaşlar. Bugün dünyanın en güzel free goller mi? En güzel goller mi? Öyle bir şey izleyeceğiz arkadaşlar. Başlıyoruz. Birinci gol. Uy! Çok güzel bir gol attı. Üf! Tam kıvayetli. Haaland! Oha, o ne lan? Haaland hava yolları işte gidiyorum. <laughs> İşte böyle Nur nasıl lan? Biz mi attık bunu diyoruz. Zidane, Vinicius. Evet, Vinicius. Oha, Vinicius. <laughs> O nasıl gol? Vinicius Junior. Bir şut geldi. Oha abi. Nasıl bir adam bu diyor. Oğlum. Di Maria. Casemiro. Bir vuruş geldi. Evet. Bu ne oğlum? Casemiro hava yollayı. Uy, Muhammed Salah Yok lan, Muhammed Salah değilmiş anasını satayım. Evet. Oradan kaçtı. Gyökeres, Gyökeres, Gyökeres. Uçma modunu açtı Gyökeres. Ne oluyor Gyökeres? Ay hadi be. Onu da atamadı. Abim ne oluyor abim? Ona ne? Reklamı çıktı kardeşimizin.
Engels probeert het en
Uy! Orta saha! Orta sahadan alıyor.
Pole karne. Jest tutaj Matej Rodin.
Uy!
Niesamowitego Minucie.
Yok ya.
Gol Rodina.
Offside mi?
Rezerwowych i wielka radość na meczu.
Hocam?
Rzuca piłkę i jeszcze raz to niesamowite.
Gol. Bu sefer gol. Bu sefer gol oğlum dedi. Hocam sen kafayı yemişsin hocam. Sen kafayı yemişsin. Uy. Gol attı kıyal. Evet beyin. IQ. 100 IQ. Oğlum bence kafasına değmedi he. Yok, evet değmedi. Ona yazıldı. Pulisic'e yazıldı top. Yapinha. Yapinha nadi. Tövbe estağfurullah. Yapinha.
Vur oğlum. Yapıyor 2-0. Ne oluyor yapıyor lan? Tövbe güzel. Şimdi bir şut geldi. Abim çok sakin. Karşındaki bir kaleci. Ya bir robot değil kaleci. Alt tarafı evet kaleci. Sen gibi insan aslında diyeyim. Of. Uy, inanılmaz gollerden bir tanesi bu da. Saka. Yok şaka. Şaka yaptım. Uy. Ver onun pasını. Evet, uçma modu aktif. Ver pasını oğlum. Bir de 7 numara. <laughs> Palmer golünü atıyor. Vinicius. Vinicius! Arkadaşlar Ronaldo'nun Galatasaray'a attığı golün aynısı yazılmalı bu gol. Ronaldo'nun Galatasaray'a attığı aynı gol yazılmalı bence. Abim. Oha! Yeni sandım lan. Adamsın be. O ne oğlum, sakin. Hamit Altın toplusun. Bu ne ya? Tövbe estağfurullah. Abanmaya bak. Evet. Düzenli o topu. Bir vuruş. Öyle mi çekilmişti? Yok lan, çekilmemiş. Balotelli mi oynuyor? Herhalde Balotelli. Şimdi çekti topu, kıyalı vurdu ve gol. Tamam bakalım. Bir yabanış. Abim. Uy, çok güzel bir gol daha. Benzema. Benzema mıydı? Uy, bu arada Benzema zargan olmuş he. O da çok şey gözüktü. Oha anasını satayım. Bunu da Galatasaray atmazsın Muçi ya. Muçi'ye benzettim ben. Yok lan yaparmış. Rafa Silva onu nasıl? Abi sakin olur musunuz? Uy, durduğu yerden gol attı be. Şimdi bu Balotelli. Abim kaleci ne yapıyor? Onu nasıl attın? İlla ki penaltı. Tamam penaltı doğru evet. Bunu da atamaz şimdi bak. Ya ulan. Madem atamayacaktın sen kullanma sen yani. Oha oğlum. Penaltı mı? Hocam. Bak. Bak hocam. Tamam. Güldük eğlendik.
Onu da atamadı. Ya abi adamın bir dakika. Adamın şansını görüyor musunuz? Hem penaltı yoktu. Penaltı verdiniz. Onu da atamadı. Ya abi. Uy. <laughs> Oğlum. Ya hayattaki şansım. Oha. Abi Ronaldo mu çıktınız lan siz? Abi Ronaldo göremedik ya. Aga be. Guardiola. Çok güzel bir gol. Plase. Şuna bakın. Oy. İki. Ne yapıyorum? Pasa gel bu arada. Pasın güzelliği. Gol. Değil ve gol. Bak kesin pas verecek. Evet. O da pas verecek. Bir şut geldi ve gol. Arkadaşlar bilmiyordum, kafadan attım. Bilmiyorum kafa. Oğlum zemine tüküreyim ya. Ulan. Lan. Alamadım top. Abim zemin bu kadar mı kötüydü lan? O nasıl gol be? Tam 90'a saymadan Musiala. Musi bana verdi pasını. Bir şut geldi ve gol. Hey. Hey. Hey Kane. Palmer mi? Palmer. Palmer yine üşüdün mü lan? <laughs> Yok lan üşüdüm yapmadım bu sefer. Arkadaşlar en sevdiğiniz futbolcu kim? Yorumlara yazın. Bunu da çıkartmazsın be. Ne oğlum sakin ol lan, bir gol atamadın anasını satayım. Kim bilir kaç gol atmıştın. Evet. Görüşürüz arkadaşlar. En güzel bir videoyla sonunda bulunmaktayız. Görüşürüz arkadaşlar. Bu ne abi? Bu boş kale diye tuttuydu. Richarlison mı? Yok evet. Ona benziyor Richarlison. Offside. Abim durduk yere şş yaptın, şşt yaptın. Ama offside değil. İşte arkadaşlar. Gerizekalı işte. O nasıl? O ya yanlışlıkla dünyanın en iyi paslı fake'ini yaptı adam ya. Reklam çıktı. Her reklamını çıkayım ya. Atla atla. Bu neden böyle oldu?
Dur abim. Ben böyle izlemeye çalışın arkadaşlar. Ne oldu tam? Kaleci neredesin oğlum? Evet, kaleci Çağrı anda çay içmeye gitmiş. Uy, Maradona mı? Abi Manchester United yok lan, değilmiş. Ona benzettim. Abi şuna nasıl çıkartıyorsunuz lan? Bak bak. Tam yokken çıkarttı be. Trabzonspor mu? Abi Tottenham'e de böyle bir gol atmazsınız ya. Bir şut. Abim çok sakin ol. Kameraya son yetişti oğlum. Bu nasıl gol ya? Adam kendine geçti. Nasıl attı lan bunu diye. Oha. Oğlum Ronaldo musun sen? Hulk. Nasıl bir gol? Yine Hulk. Barış'a yaptı ama affetmedi. Abi Hulk harbiden Hulk anasını satayım ya. Messi. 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 Sakin ol Messi. Vay vay vay. Cüceye bak sen. <laughs> Cüceye bak sen. Oha lan. Oğlum faul yok mu anasını satayım? Oğlum Kayseri'ye de bile gol attı ya. Oy Ronaldo. Cristiano Ronaldo. En sevdiğim futbolculardan da attı Neymar. Oha! Uy, nasıl bir gole geldi be. Hadi oğlum. Gençler. Gel sen de gel oğlum. Sen de gel aslanım. Abim çok sakin. Ya bütün defansını ağzına etti lan. Uy! David Beckham'a benziyor. Of! David Beckham'a geldi. Ya Vinicius. Arkadaşlar bu adam makine bildiğin makine olmuş he. Abi o nasıl geçiş ya? Vinicius. Oğlum adam makine, başka bir şey olmaz ya. Hernandez. Hernandez. Uçma modu aktif. Abim çok sakin. Ulan lan vur lan. Oha. Ne oluyor oğlum? Abim. Tamam.
Onu da başa karşısından kaçırmazsın ya. Hala güçlü lan değil mi? Ya oğlum. Pas versene lan. Adam var yani pas pas. Pas diye bir şey var yani. Ya abi şu hataları. Ya arkadaşlar ben çıldıracağım. Şu hataları nasıl yapıyoruz lan? Evet. Lan çok heyecanlandım. Lan dur. Derken. Bana ne hocam? Bana ne hocam? Hocam gol bu arada. Başlamıştı dedi ve hoca golü verdi. Tabi abi. Uçuş orada attım değil mi? Arkadaşlar şu anda göremiyorsunuz ama bu nasıl attığına bakıyorum şu an. Abi sakin. Tsubasa modu aktif abladı. Abi de mi abla da mı o da belli değil zaten. Verdi pasını ve bir gol geldi. Neden? Kalenden çıkma da kalenden çıkma ya. Bir su içersin işte öyle. Biraz daha iç. Bir de ayın üstüne. Ya abi. Ne zaman tutmayı planlıyorsun? İçeride bir daha tuttu Martinez. Yılın kalecisi. Abim. O ne biçim? Hocam dokundu lan. Sonra da sarı kart geldi be. Uy! Uy! Yok lan dışarı çıktı. Bomboş kale. Evet. Bugün neyde mi görecektik lan? He. Ronaldo. Uy! Dünyanın en güzel gollerinden bir tane, en güzel gollerinden bir tanesi olarak seçilmiş olabilir arkadaşlar. Ronaldo bu nasıl bir gol diyor? Cristiano Ronaldo. Of Dembele. Dembele onun da gol atması var ya. Of Dembele. Dede bugün Telemaz. Gelişine bir füze, o ne oğlum ya. Evet Tsubasa burada aktif futbolcular da şu an. Evet. Karşı kalede gol. Abi bir şey anlamadık ki harbiden. Ya abi. Oha anasını satayım ya. Bir yavaşladı. Uy, o nasıl yavaşladı be. Uf. Ronaldo mübarek.
Çok güzel. O nasıl topuk pası be. Kalecinin aklını aldı. Çok güzel bir gol geldi. Sıfırdan da onu yemezsin ya. Galatasaray bildiğimiz gibi. Abi bu nasıl pas ya? Osimhen, Victor Osimhen o nasıl pas? Ya Osimhen Süper Lig'in, Osimhen ve Simon Banza Süper Lig'in en iyisi gibi arkadaşlar. Bana öyle geliyor. Süper Lig'in en iyisi. Simon Banza ve Osimhen 100 IQ, 100 beyin, 100 akıl. O nasıl topuk pası oğlum? O topukla nasıl o pası o topu kaldırdın ya? Konuşamadım ya. Bir pas. Yine 1000 IQ. 1000 IQ ile. Şuna bakın. O pas verdi. O da orta yaptı. O da kafayla dedi ve gol. Grimaldo. Ver onun pasını. Vur lan. Gol. Boş kaleye de beleş gol de buldu da ya. Evet, koşuyoruz. 37 kilometre koştu ve pas verdi ve gol attı. Oğlum bir an o sevindi sandım lan. Uy, Messi. <laughs> Küçük enişteye bak. Messi. Bu ne oğlum? Topu patlatmak. Bunların çaresi topu patlatmak herhalde. Uy, oha kaleci. Kaleci Donnarumma modunu açmış. Kaleci Donnarumma modu aktif. Donarummadan değişik. Yine 37 kilometre. Bunu gördük zaten abi. Onana sen ne yapıyorsun bu arada? Onana ne yapıyor arkadaşlar? Allah Allah. Abi şunu da çekseniz. Uf Messi, bunu da gördük az önce. Hoppala. Hoppala ve çuppala dedi. Bu golü de gördük. Abi hepsi birbirinden güzeldi. Uf. Ve bu golde bu kaleciyi de gördük. Prime açmış kaleci. Ve arkadaşlar bitti videomuz. Görüşürüz. Görüşürüz.